Evet arkadaşlar, şimdi ağzının yapılışına geçiyoruz. Ağzının yapılışında da ilk 4 sırayı kafanın yapılışındakiyle aynı şekilde örüyoruz. Yani ilk sırada sihirli halkamızın içine 6 sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada 6 sık iğnenin içine her birine arttırma yaparak sıra sonunu 12 sık iğne ile tamamlıyoruz. Üçüncü sırada bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edip sıra sonunu 18 sık iğne ile tamamlıyoruz. Dördüncü sırada da 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde sıra sonunu 24 sık iğne ile tamamlayıp ben bu şekilde bitirdim. Şimdi de 5. sıradan 7. sıraya kadar 3 sıra boyunca hiçbir arttırma azaltma yapmadan örmeye devam edeceğiz ve ağzını yapmayı bitireceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. 1 2 3 4. Yine burada yer belirleyiciyi takabiliriz. Şöyle 3 sıra boyunca devam edip bitireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ben 3 sıra boyunca 24 sık iğne olarak devam ettim ve ağzını bitirdim. Şimdi ipi dikmek için biraz bırakıp bu şekilde keseceğim. Şimdi kulaklarının yapılışına geçiyoruz. Kulaklarının yapılışında da yine ilk sırada sihirli halkamızın içine 6 sık iğne ile başladım. İkinci sırada bir sık iğne bir artırma olacak şekilde devam edeceğim. Ve sıra sonunu 9 sık iğne ile tamamlayacağım. Başlıyorum. Bu ipi de arkadan yürütüyoruz arkadaşlar. 1 ve bir arttırma yapıyorum buraya. Bir sık iğne ve bir arttırma. Son sıra bir sık iğne. Buraya bir arttırma yapıyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8 ve 9. Evet, şimdi ben 3. sıradayım ve 3 ve 4. sıralarda 2 sıra boyunca 9 sık iğne olarak hiçbir arttırma azaltma yapmadan devam edeceğiz. Başlıyorum. 1
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Üçüncü sıramız bitmiş oldu. Bunu şöyle düzeltiyoruz çünkü içe doğru kıvrılacak. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Aynı şekilde 9 sık iğne olarak devam edeceğim. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Dördüncü sırayı da bu şekilde bitirdik. Şimdi 5. sıraya geçiyoruz. 5. sırada da bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edeceğiz. Ve sıra sonunu 6 sık iğne ile bitireceğiz. Bunu da böyle içine sokuyorum. Şimdi bunun içini doldurmaya gerek yok. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Bir sık iğne bir azaltma olarak başlıyorum. 1 ve buraya bir azaltma yapacağız. Tekrardan bir sık iğne ve bir azaltma. Son olarak bir sık iğne ve bir azaltma yapıyoruz ve kulağı tamamlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kulağımız da hazır. Bundan bir tane daha yapacağız aynı şekilde. Daha sonra dikim aşamasında hep birlikte dikeceğiz. Dikmek için ip ayırıyorum ve bu şekilde kesiyorum.
Daha sonra buradan çekip bu şekilde çıkartıyorum ve kulağımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi ayaklarının yapılışına geçiyoruz. Ayaklarının yapılışında da vücutta, kafada ve ağzında olduğu gibi ilk iki sırayı aynı şekilde ördüm. Yani ilk sırada sihirli halkamızın içine 6 sık iğne, ikinci sırada da her sık iğnenin içine çift batarak sıra sonunu 12 sık iğne ile tamamladım. Şimdi artık 3. sıradan 10. sıraya kadar, yani 8 sıra boyunca 12 sık iğne olacak şekilde hiçbir arttırma azaltma yapmadan devam edeceğim. Başlıyorum. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 sık iğne ile
3. sırayı tamamladım. Size bu şekilde göstermek istedim. Şimdi 10. sıraya kadar bu şekilde devam edeceğiz. Düz bir şekilde örmeye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10. sıraya kadar ben ördüm. Bu şekilde oldu. Hatta bir tane daha örmüştüm. Bu şekilde. İpi de dikmek için ayırıp keseceğim. Bu şekilde ayaklar tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ellerin yapımına geçiyoruz. Elleri yaparken de ilk iki sırayı yine aynı şekilde tekrar ediyoruz. Yani ilk sırada yine sihirli halkanın içine 6 sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada da her sık iğnenin içine çift batarak 12 sık iğne ile sırayı tamamlıyoruz. Şimdi bundan sonra 3. sıradan 10. sıraya kadar, yani 8 sıra boyunca 12 sık iğne olarak tekrar edeceğim. Daha sonra da kırmızı ipe geçeceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. Yani normal düz bir şekilde 8 sıra bu şekilde 12 sık iğne olarak tekrar ediyoruz. 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve
12. Şimdi 7 sıra kaldı. 7 sıra sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu 8 sıra boyunca 12 sık iğne olarak ördüm bu şekilde ve ipi buradan kestim. Şimdi bu ipi buradan şöyle çıkarıp şu ilmekleri alıyorum ve kırmızı ipimi direkt buradan geçireceğim, geçiş yapacağım.
Sonra bunu sıkıyorum buradan. Burada yine gövdede uyguladığımız gibi back loop tekniğiyle yapacağız. Yani isteyenler normalde örebilir. Bu şekilde. İlk başta biraz zor oluyor ama daha sonra alışıyorsun. Bu ipleri arkada yürütüyorum. Gördüğünüz gibi böyle arkadan back loop tekniğiyle örmeye devam ediyorum. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi artık şu ipleri içeri doğru sokacağız. Şöyle. Bundan sonra normal bir şekilde örüyoruz. 12 sık iğne olacak şekilde. 8 sıra boyunca 12 sık iğne tekrar edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu 9 sıra boyunca kırmızı ipi devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 sıra boyunca tekrar ettim. 12 sık iğne olarak. Ve şimdi artık ipimizi keseceğiz. Dikmek için biraz ayırıyorum. Bu şekilde.
Bunu da buradan çekip çıkarıyoruz. Şimdi bu kol bittikten sonra buradaki flo kısmını örmeye başlayacağız. Öncelikle şuradan başlayacağım. Şöyle ipi alıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. Şimdi yandan devam edeceğiz. Buradaki flo kısmını sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar buradaki flo kısmını öreceğiz. Bu ipi de gördüğünüz gibi arkadan biraz yürüttüm. Şimdi bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi son artık bitiyor. Buraya bir CC yapıp kapatıyorum. Evet. Artık kol hazır. Şimdi bu ipi buradan keseceğim.
Dikmek için biraz uzun kestim. Şöyle. Bunu da buradan kesebiliriz ya da iğneyle bunu içine sokabiliriz. Şimdi bunun içine dolduracağız bir tık. Daha sonra el ve ayakları da dolduracağız. Ve dikiş işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi ellerini nasıl doldurulacağını göstereceğim. Fazla doldurmayacağız. Biraz yeterli olacaktır. Evet, şimdi ayaklarını da biraz dolduracağım. Bunu da göstermek istedim. Şöyle fazla koymayacağız. Evet, bu kadar yeterli olacaktır.